Selamlar hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizinle birlikte yeni bir ücret, yeni bir ücretsiz oyunla birlikteyiz. <laughs> Dawn adlı oyundayız. Şimdi hemen bir video kontrol yapmak lazım. Hemen yapıp evet, hadi bakalım başlayalım. New game. Oyun hakkında gene hiçbir fikrim yok. <laughs> Ya bakmak için vallahi zamanım yok ya. Direkt işten geliyorum. Bak üstümü başımı değiştirdim. Direkt oturdum. Yani öyle söyleyeyim. Direkt oturdum. Hocam ne oluyor? Bir ağaç, bir palamut ve rüzgar onu tatlı eliyle aldı gitti. Ve içerisinden özü olan bir insan mı artık nedir bu? Ne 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 bu? Ne bu? Yanıyor mu bu? Yanıyor mu abim? Yanıyor mu abim bu? Arada bir videoyu kontrol edeceğim. Çok özür dilerim derken hiç beklemediğim bir görselle karşılaştım. Bu ne kral? Yani kalite olarak cidden güzel. Yani çok aham şaham değil ama çok kötü de değil yani. Ben daha kötülerini de görmüştüm ama bu güzelmiş. Beğendim bunu. Birazcık şey gibi. Şu Sheep'it oyun, coin, coin oyunu vardı ya. He he, hatırladın. Çift zıplama var. Güzel. Birazcık karakter tok gibi, şey gibi. Şu an ne olduğunu bilmiyorum. Tabii kadın mı erkek mi yönettiğimi bilmiyoruz ama. Space bar diyor. Ulan ben birazdan parkur yapmaya başlayacağım. Adam diyor ki bana space bas diyor. Bu ne işe yarıyor kral? Bu checkpoint falan mı? Bu ne? Bak orada bir çiçek var. Bunu alırım. Güzel. He. Kesin bir bok var. Bu ne? Hadouken çakabiliyorum. Mükemmel oyun. on üzerinden sekiz. <laughs> Ha, orada yol mu var? Evet. Wee. Gizli yolda bulduğumuza göre. Bu ne kral? Nereye attın lan onu? Vay ba! Vay babam vay. Tak. Tamamdır, yol nerede? Cidden sadece bunun için mi? Vay anasını. Oyunda toplanabilir eşyalar da var diyecektim ki sarmaşıktan kayabiliyormuşuz. Şu ses birazcık siniri bu. Aa bak orada şey basacakmışım. Bas bakayım. Şuna da basacağım. Ne olacak ikisine bakayım.
İkili yol. Ne olur ne olmaz. Şimdi çok affedersiniz. Böyle oyunlar genellikle videolarda sıkıntı çıkarttığından dolayı şimdi bir daha kontrol edeceğim. Evet. Devam etmekteyiz. Hadi bakalım. Aşağıda bir şey var mı? Var tabii ki de Berk. Olmaz olur mu? Tak. Karakterimiz birazcık garip. Yani görüntü olarak hiç beklemediğim bir şeydi. Ben bunu daha çok bulmaca tarzı, yani bir insan insan falan kontrol edeceğimizi düşünüyorum. Ama ne olduğumuz hakkında gram fikrim yok yani. Yani buna bir isim vermek gerekirse... Şimdi birader kadın mı erkek mi onu da anlamıyorum ki. Kadın olarak düşüneceğim. Aklıma bir isim gelmedi. Ha bak. Benim tek bildiğim yer burası. Tek gördüğüm şey şu. Başka bir şey bilmiyorum. Şunları aç bakayım. Yani tek bildiğim gördüğüm şey şu. Taş. Yani başka bir şey görmedim, duymadım, bilmiyorum. Üç maymunu oynamıyorum yani. Hop hadi bakayım. Tak. Kral karşıda da mı çiçek var? Var. O varsa eğer çiçek, biliyorsunuz ki toplanabilir tüm eşyalar toplanmalıdır. Çünkü neden? Yapımcıya ve emek veren herkese saygıdan dolayıdır. Bu bir oyuncu <laughs> kuralıdır. Şey, oyuncu kuralnamesinin doksan ikinci fıkrasının altmış altıncı <laughs> bentinde yazmaktadır. Götümden attım. Şu sol tarafta bir şey var kesin. Hocam farklı bir güç falan filan daha verecek misin? Mesela toprağa bükme falan. Yani toprak fırlatma, avatar gibi. Bence cool olur yani. Şuraya gideceğim. Çünkü neden olmasın? Keşke shift de olsa da bir gıdım daha eğlensem. Şu an shift olmadığı için biraz işkence çekiyorum. Yoksa oyun yani kötü değil. Ben beğendim şahsen. Daha çok şey gelebilir mi? Bilmem. Oyun şu an yapım aşamasında mı? Ondan da haberim yok. Ama yani böyle distopik mi denir artık? Garip karakterleri ve şöyle kocaman bir ağaç olması. Yani böyle dünyaları seviyorum. Bence böyle oyunlar daha çok olmalı. Çünkü herkesin ayrı bir fikri olduğundan dolayı daha iyi bir şey çıkartabiliriz ortaya. Çok affedersiniz, bir telefon görüşmesi yapmam lazım. Tamam geldim. İkisini birden açıyor muyum lan? Aa, skill de varmış lan. Yani elinde kaldırıyormuş. Onu görmedim. Kral bak, içimden bir ses diyor ki şurada da, aha bak. İçimdeki ses doğru diyor. <laughs> Birader kaç senelik oyuncuyuz biz ya. Ama bak şu, bak şimdi bu kont bunu hiç sevmedim. En sevmediğim şey budur. Sabit kamera. Yani nefret ederim abi ya.
Ciddiyim, çok kötü bir şey. Lütfen bunu oyun, yani oyun geliştiricileri yalvarıyorum, sabit kamera yapmayın. <laughs> Yani hiç sevmem. Ya bak, yanlış anlaşılmasın. Sevmem derken oyunu da sevmem değil. Birader tamam eyvallah, bazı noktalarda cidden işe yarıyor. Bazı şeylerde bazı kişiler öyle bir yapıyor ki yani şoka giriyorsun. Bu nasıl bir kullanımdır diye. Ama yani bazen de sinir ediyor be kral. Yani her, yani her o yapımcıdan hepsi yapamıyor. Mesela bak bu birazcık daha yani idare eder. Ama tek isteğim şu, yani, <laughs> yani tek isteğim diyorum. Bence bir gelmesi gereken şey şu rüzgarı kontrol etmek. Yani nişan alıp atmak gibi. Sağ solda direkt atmasın mesela. Ve başka bir şey de yapabiliyor muyuz? iki üç falan. Ben hiç denemedim ama. Bak şimdi kral. Bunu aşağıya koyduysa kesin bir bok vardır. Yani. Bu adamın kafası bak, bu adam ya da kadın artık her kimse, ben bunun kafasını sevdim. Benim kafada. Bir alt bir şey mi koyuyor? Her yere bir şey koyuyor adam. Ben bununla geldim, bununla giderim abicim. Yani güzel yapmış. Aa bir dakika. Çok affedersiniz ama müziğini kısacağım. Çünkü telif yemem bak. Dedim ama yersem ciddiyim çok garip olacak yani. Bu ne kral? Niye burada böyle bir şey var? Bu kırılıyor mu? Yok. Kral niye koydunuz o zaman onu? Allah Allah. Ha daha hızlı. Tamam eyvallah ya. Bak bizi de düşünüyor. Gel de böyle yapımcının gözünü sevme ya. Bak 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 bak. Bak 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 bak. <laughs> Sanki yapımcı arkadaşımmış gibi ya. <laughs> Yok vallahi tanımıyorum. Oyunu bile ilk defa gördüm yani. Dedim bak güzel bir oyuna benziyor. Ama oyunun şeyi çok yani iç açmayabilir size. Yani ilk gördüğünüzde dersin ya bu ne oğlum ya falan diyebilirsiniz. Ama ciddiyim, ön yargılı davranmayın. Yani hiçbir oyuna lütfen ön yargı yok. Çünkü ön yargı davranan ne bekliyorsun abicim be? Yani şu zamanda şöyle oyun bulmak kolay mı? Herkes online yapıyor. Yalan mı? Yalan mı Enis abi? Yani yalan mı? Herkes online yapıyor kral. Bak adam ne güzel. Easter egg'li mi easter egg'li. Easter egg diyorum ya. Toplanabilir öyle mi öyle. Ben şimdi bunların hepsini topla, toplar mıyım toplar mıyım bilmiyorum ama belki toplayabilirim yani. Çünkü sanırsam fazla bir şey yok ama sonunu merak ediyorum yani.
Kral vur şunu. Onu değil, orayı değil, şurayı şurayı. İşte bak bu tek sıkıntısı bu bence şimdilik. Bir kontrol, iki karakter birazcık şey yürüyor. Nasıl desem, kafa çok sabit. O sabitlikte birazcık şey olursa, törpülenirse tamamdır ya. Şöyle bir sağ sol yapsın sadece. Yani Pollyanna gibi zaten karakter kadın sanırsam. Hala bilmiyorum. İsim de düşünemedim. Birader ne, ne verebilir, ne diyebiliriz sana? Sana ne desek? Neydi lan? Sen sen zemherisin. Hah. Zemheri. Zemheri miydi? Neydi o? Kara kış anlamına gelen şey. Anam. Aa! Ha! Bunu da gördük ya. Avatarız mübarek. Tak. Hadi. İ. Aynen. Let's go. Let's go. Let's go. Bak karakterin vücut at vücudu. Bugün bende bir bok var, konuşamıyorum. Türkçeyi unuttum. Video girişini bile adam akıllı yapamadık ya. Kral orada da var bir tane. Tak. Dünya hareket mi ediyor lan zıpladıkça? Ya da benim başım mı açlıktan dönüyor? <laughs> Bence ikinci seçenek. Ağaç ama güzel tasarlanmış ha, beğendim. Şimdi bu biz bunun tohumu muyuz? Bu, o zaman bu bizim anamız. E anamız ağaçsa biz nasıl? Biz neyiz? Aklımda deli sorular. Çok güzel sesleri var ama. Dın dın dın. Orkestra gibi. Hop hadi bakayım. Şimdi kral. Bir koyacaksın. Tamamdır, güzel. Şimdi üç üç başlı ejderha. Hop hop. Hop hop. Şimdi başta seni bir seni bir açalım. Oyun zaten indie bir oyun sanırsam. Sanırsam indie diyorum ya. Şey bir oyun. Nasıl desem, hızlıca bitebilecek bir oyun. Başım çok kötü. Hadi Berk. Speedrun. Nope. But. Of var ya, boynum ne güzel kıtladı var ya. Anlatamam. Tıkırt tıkırt diye kıtladı. Duydunuz mu bilmiyorum ama. Kuş lütfen sessiz olur musun? Kaymak. Kuşum, evet, kuşumun adı Kaymak. Muhabbet kuşu kendisi. Ee, dişisi yok <laughs> diye. Şeyde kuşu pazarlıyorum. Evet abicim, bu malımız. Bak tak hadi. Ağzına vurdum ya, o kadar menzil yok muymuş? Tak.
Kral. Müziği kapatamıyorum. Cidden güzeldi. Ama o diğer toplanabilir eşyaların nerede olduğunu bilmiyorum. Ee, şunu söyleyebilirim ki ben beğendim. Birazcık daha derin, yani uzun sürseydi, birkaç bulmaca falan olsaydı bence daha güzel olabilirdi. Ee, buradan önceki sahne yani sessiz olacak, özür dilerim. Çünkü müzikten telif yemek istemiyorum. O yüzden sadece çok az bir kısımda, yani sadece bağırdığım, bağırdığım, hani bağırdığım kısımda müzik ola- şey olacak, ses olacak. Sonrası olmayacak. Çok özür dilerim. Maalesef ki müziği yayınlayamam ama güzel bir müziği var. Şu an sanat tasarımlarını mı artık, yani proje aşamalarını mı görüyoruz tam bilmiyorum. Ama güzel bir şeyi var. Mesela bak, şu şey var ya bak, gösteremiyorum, mor şey. Bence şey gibi olabilirdi. Oyunun devamı var mı ya da herhangi bir şey var mı ekstra falan, yani hiçbir fikrim yok. Vallahi yok. Dediğim gibi direkt videoyu şey yaparak başlıyoruz. Ama güzel konseptler çıkabilir. Mesela o siyah şeyden veba gibi bir şey diyelim ki biz onu kurtarmaya çalışıyoruz, yani yok etmeye çalışıyoruz gibi şeyler de olabilir. Birçok şey var yani, oyun güzel.
Ee, ben beğendim şahsen. Tasarım, çiçek tasarımları gösteriliyor. Ben on altı mı on yedi mi ne çiçek toplayabildim. Evet, bu oyundan da bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, like yorum atmayı unutmayın. O, o benim için, o benim için teşekkür ediyor. Ben de sizin için teşekkür ediyorum. Aa bak yirmi üç tane. O üçü nereye soktunuz? O üçü nereye soktunuz? O üç taneyi bulacağım. Ama bu videoda değil, başka bir zaman. Hadi görüşürüz. Ve hala Arrivederci'nin mantı anlamına bakmamam beni birazcık şaşırtıyor. Neyse. Bu güzel sarı çiçekle size elveda. Dur, elveda değil lan. Bu bir hoşça yok lan. Güle güle. Yarın görüşürüz. Hadi bay. Yarın geleceğiniz tekrar ya. Aa, nereye gidiyorsunuz? Daha siz de yirmi bin abone olacağız ya da. <laughs> Neyse. <laughs> Ne yirmi bini? yirmi milyon. Neyse hadi görüşürüz. Ben kaçtım. Görüşürüz.